Reis olmaz.
Vallahi dediğin doğru başkanım, iyi olur da işte.
Şimdi Cumhurbaşkanımız her e, platformda muhtarları destekliyor.
Evet.
Ama yukarıdan aşağı indiğin zaman işte maalesef biraz daha böyle etki azalıyor yani.
Mesele yok yani. Ama yer konusunda işte orayı almamız lazım.
Ya işte kirayı da versin.
Hmm. Yani dernekte ödüyoruz da diğer taraflarda su ödemiyoruz. Elektrikleri komple muhtarlarımız ödüyor zaten.
Hmm.
Ama
Başlayalım.
Buyurun efendim.
Konya Muhtarlar Derneği olarak zaman zaman böyle ilçelerdeki muhtarlar derneklerimizi ziyaret ediyoruz, istişare ediyoruz. Muhtarlık kurumu çalışmaları hakkında e, istişarelerde bulunuyoruz. Bugün de Ereğli Muhtarlar Dernek Başkanımız Memduh Başkanımıza geldik. Sağ olsun bizleri misafir ettiler. E, misafirperverliklerinden dolayı da çok teşekkür ediyoruz. Tüm Ereğli muhtarlarımıza da ayrıyeten teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun başkanım. Sağ olun inşallah.
teşekkür ederim başkanım. Ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hamdi Başkanıma ve yönetimine Konya'dan bizleri destekledikleri için, derneğimizi kurduğumuzdan bugüne kadar bizim yanımızda olduğu için çok teşekkür ediyorum. Ee, biz derneğe kuralı Hamdi Başkanımız bizi hiç yalnız bırakmadı. Konya'da da, Ereğli'de de Allah razı olsun hepsinden. Yönetimine de, kendisine de teşekkür ediyorum. Özlem Hanım'a da hoş geldin diyorum.
Biz teşekkür ediyoruz başkanım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.